Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Hatice Sever Eurosukulent.antika kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet. Bir günlük aradan sonra sizlere merhaba diyeyim dedim. Evet. Demin çıkardım, baktım ki bakın harika kök yapmışlar. Daha çıkarmayacağım. Devamlı çıkarıp bakmak köklerine zarar vermek demektir. Şöyle zaten yeni çıkmış kökler. Evet, buraya yerlerini sevdiler arkadaşlar. Geçen gösterdiğimde şunlar böyle biraz mayhoş gibiydiler. Diklenmişler. Hava çok soğuk. Yani şu anda iyi de geceleri 0 derece. Ama hafta sonundan itibaren bayağı bir hava sıcaklıkları 20 derecenin üzerine çıkıyor. Çok şükür diyelim. Sinek neyin nesi? Almanya'da da sinek istilası varmış arkadaşlar. Evet, sosyal medyadan okuyorum. Yani komplo teorisi dedikleri şeyler herhalde gerçek. <laughs> Bilemiyorum. Yani o kadar şey okuyoruz ki. Ama hepsi de aşağı yukarı gerçekleşiyor. Bakın. Çok güzel bu kanadin. Şu renge bakın, somon rengi. Evet, hastalıklardan kurtuldular yeni gelenler. Çok güzel. Taze taze rengarenk filizler veriyorlar. Evet bakın. Aslında yeni türlerimi buraya mı diksem hepsini diye düşünmekteyim. <laughs> Gerçekten güzel bir netice verdi buraya dikmem. Bakın. Bebekler bile hemencecik boyattılar. Evet, bazı türlerimi, suyu seven türlerimi buraya aldım arkadaşlar. Devamlı böyle değiş tokuş yapıyorum. Bu da kök çürümesi yapmıştı şurada. Köklensin bakalım. Evet. Geçelim bu tarafa. Şuna bayılıyorum. Krasukla'nın, bar ağacının böyle tombik tombik Biçimi diyelim, şekli. Renklere bakın arkadaşlar. Böyle bir renk görmedim gerçekten. Çok güzel bir tür. Bu da yine böyle iki sıra buraya dizdim. Güzel oldular. Pink biçim. Tabii doludan etkilendiler arkadaşlar ama geçer. Ne yapalım? Geçen hatta arkadaşlar bir dakika bile sürmedi yağması. İnan bu sefer yani fındığı da geçmişti büyüklükleri. Buraya da yağmur suyu biriktiriyorum. Evet, bu da böyle çok güzel çiçek açan. <laughs> Fethiye'deki komşum vermişti. Evet. Bakın. Lipet çok güzel geliyor. Şuraya bakın arkadaşlar. Gerçekten bu morganyumlar harika. Evet, fıs fısın neticeleri görüyorsunuz. Çok güzel bebek verdiriyor. Ucuz da bir şey. Tavsiye ederim tabii ki. Evet. Ben o fısfısı zaten arkadaşlar sosyal medyada görmüştüm. Araştırdım falan. Bulduk işte, getirdik. Dediğim gibi ucuz da bir tür. Ben 5-6 tane aldım yani. Şu renklere bakın. Çok güzeller, çok. Evet, bu da çok hoş. Bunu da bayağı oldu alalı. Kaç gün? Yani bir 2-3 hafta oldu. Belki de bir ay. Güzel. Bakın. Aslında kella buralar kırıldı arkadaşlar. <laughs> Kırılmaları iyi oluyor. Yani budanması gerekiyor aslında. Yani çok çok uzun olmaması lazım onun, yoksa aşağıya doğru eğrilirler. Evet, buraya bakalım. Bu güzelliklere, bu rengarenklere. Evet. Yani şimdilik böyle buralara dizdik arkadaşlar. Şunu bir türlü biraz eğri biliyor musunuz? Yani oldukça pahalı biliyorsunuz bu tür Endonezya türü. Ben de bunu böyle ne yapacağım? Eğri. Şöyle şöyle dikeceğim ki düz dursun. O henüz köklenmedi nedense. Bakın. Şunlar çok güzel. Evet, bu da Echeveria Berry Cream Crystal.
Evet, geçelim buraya. Aysel'den aldıklarımız şu çok çabuk büyüyor. Bir dakika. Buraları birazcık şey yaptım ki çok yağmur yağınca belki iyi olmaz diye. Muşambayı indirdim bakın. Şuraya bakın. Da morarıyor galiba. Hay bu kadar yani arkadaşlar. Bayağıdır bende. Bakın şunun güzelliğine. Ön taraftan göstereceğim. Buradan gösteriyorum ilk önce. Şöyle şunu da buraya diktim. Bakalım nihai yeri burası mı? Blue Elf galiba bu. Evet. Böyle dizaynı şu anda yaptım. Yani böyle bakacağız gelişmelerine nasıl olacak diye ona göre. Bakın bebişler geliyor buradan da. Bakın. Evet. Richard Variegata. Evet. Purple Pearl galiba bu. Evet. Olabilir. Çok güzel. Bundan bayağı var bende. Çünkü bunu çok seviyorum. Nereye gösteriyorum bilmiyorum. Heh, tamam. Buna da bayağı sıktım. Henüz bir şey yok. Çünkü dalları bayağı bir sert. Belki top iğneyle biraz deler tekrar sıkarım ama fakat köklerini bilmiyorum. Tutturdular mı toprağa? Köklenmişlerdi yani, onu biliyorum da. Köklendirerek diktim çünkü. Aa, bu da çok güzel. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. O da öyle. Oo, çok tatlı tırnaklara bakın. Evet, oradaki de bakın nasıl bebekleşmiş. Maşallah. Ay. Müzik de güzel ha, İtalyanca. Komşumuzun. Hem bahçeyle uğraşıyor hem müzik dinliyor. Ay, şöyle bir geçelim bakın. Primadonna. Bunlar tamamen özel türler arkadaşlar. <laughs> Burada böyle üstten sera çatısı gibi bir çatı gerçekten sukulentlere çok iyi geliyor, renklendiriyor. Şunların güzelliğine. Ay. Burayı gösterdim mi? Bakın bu vazoma böyle, şimdilik böyle.
Şimdilik böyle bakalım. Şu çok büyürse değiştirebiliriz. Yani şu anda iyi gibi. Bir de buradan gösterelim. Oo. Bakın muşambayı güzelce. Oradan üstten yağmasın diye. Biraz azıcık dışarıda kalıyorlar. O yüzden damlıyor. O da damlama zaten sukulentleri öldüren bir durum. Hani yağmur yağsa neyse ne de damlaması böyle sert sert düşüyor ya. Damlama zaten bir işkence metodu arkadaşlar. Hani tarihsel olarak öyle kullanılmış. Ne yapıyor? Çiçeklere işkence yapıyor insanlara yaptığı gibi. Evet. Bakın çok güzeller. Şuraya bakın. Onu da diktim güzel. O güzel küpüme. Oh, oh. Keşke müzik böyle şey olsa da, telif hakkı olmasa da güzel, insanın kulağını tırmalamayan. Ben Instagram'da bazen yani şey yapıyorum, açıyorum arkadaşlar. Korkunç müzikler, korkunç yani. Daha dinlendirici müzikler olması lazım. Yani sesini kapatarak anca izleyebiliyorum. Bakın. Ay sordum arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Havalar güzel orada. Moraliniz de inşallah iyidir. Burası bayağı bir soğuk olduğu için yani az çok biliyorsunuz videolarımızdan. Hava kötü olunca arkadaşlar isterseniz cennette olun. Gerçekten. Hiç yani yeşili, börtüsü, böceği artık gözünüze gelmiyor. Yani bunu bilin. Oo, yerim ben seni lilipetim benim. Bakın ne kadar hoş. Buralara daha dikeceklerim var arkadaşlar. Bazılarını aldım. Başka yerlere diktim. Evet. Burada da değişiklikler yaptım. Burası çünkü gerçekten güzel renklendiriyor. Yeni türlerimden de diktim arkadaşlar buraya.
Bakın. Bir tanesi de orada. İkisini yan yana dikmedim. Ne olur ne olmaz. Ay. Şuralara bakın. Şu güzelliklere. Evet, sepetimi de göstereyim. Şöyle. Evet. O da güzel variegatalı bir tür. Dekora var orada. O bayağı renklenmiş oradaki dekora. Aa, buradakiler öyle değil. Bakın. O bayağı bir renklenmiş. Richard'lar var. Ve çok hassas tür olan Fred Variegata. Bakalım. Onu yukarıda büyütemedim. Şu küçüğünü buraya indirdim. Bunlar da böyle volümünlü ay taşları dediğimiz türü. O da böyle tombiş tombişi. Bakın oradakileri gösterdim mi? O. Evet, biraz büyüsünler, hatta kelle de alınabilir. Şu sarkıcılardan. Bakın. Bakmalara doyamıyorum. Hemen geçirmiyorum. Bakın. Aa, bu kubikler zaten variegatalar çabuk büyüyen türlerden. O yüzden küçük gelmiş diye şey yapmadım. Yani üzülmedim çünkü çabuk büyüyorlar. Hatta büyüdüler bile epeyce. Evet. Bakın. Şunun bebişliğine. Bakın arkadaşlar, bebekler geliyor. Oralardan patlamış, altlardan. Şeyim de, kaktüsüm de hemen hemen variegata olmuş. Muhteşem. Bakın çillim. Bebeği variegatı geliyor. Evet.
Şu brown pink. Onların köklerini kestim, tekrar köklendirdim. Bakın arkadaşlar, bundan da bebek geliyor hep o fıs fıs sayesinde. Kendimden menkul bir şey yok yani. Doğal sürecine bırakacak olursanız oho kaç senede. Evet, burada maşallah. Buraya diktim. Bakın. Bunun bebeği vardı zaten. Bu profilika, bu da veriyakatası. Evet. Bakın. Bu da çok güzel. Suyu sevmiyor. Bak, bebeklerini veriyorlar, ne kadar güzel. Daha buraları tabii ki dolduracağım arkadaşlar. Yani dolduracağım diyorum, bu sefer sukulent az geliyor. Şurada kaç tane tür var tabii ki. Şu güzelliklere. Ama su istiyorlar arkadaşlar. Yani ben burayı hemen hemen haftada bir suluyorum. Evet. Geçelim diğer tarafa. Evet, bunu nasıl diktim? Gelin beraber görelim. Bunu arkadaşlar seradan aldım. Getirdim, meğer çürükmüş. Yani şu gövdesi çürük. Götüreyim mi götürmeyeyim mi dedim. Götürsem çöpe atacaklar. Buraları böyle biraz soydum. Epeyce bir bekledi 2 hafta kurusun diye. Geçen gün diktim, baktım yine buralar sulu sulu. Ne yapayım, ne edeyim, şurayı nasıl koruyayım diye düşünüyorum. Aklıma şu don örtüleri geldi. Su geçirmeyen. Şöyle yapacağım. Köklerini aşağıya. Şöyle. Burayı koruma altına alacağım. Tıntınlarla da birbirine bağlayacağım. Böyle düşünüyorum, bakayım yapayım da.
Evet, böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Hazır çiçekler de oluyor ya böyle. Demek ki bu onun için yapıyorlar. Köke versin, buralardan çürüme yapmasın diye. Ben de böyle bir şey yaptım. Tabii şuraları koruyacağım su gelmesin diye. Böyle deneyeceğim. Bunlar o kadar problemli ki. Yani şuradan mutlaka çürüyorlar. Kaç tane aldım hep buradan çürüdü. Tek kesiyorum, dikiyorum, kökleniyor ve bir süre kalıyor. Ondan sonra tekrar çürüme yapıyor. Çok problemli bu tür ama çok güzel. De böyle deneyeceğim. Evet, bakın diktim. Suyla teması yok şu anda gövdenin. Evet, biraz da böyle arkaya doğru diktim ki çevirsem iyi olacak. Şuraya da sarkan tür. Çünkü mesafe fazla güzel durur. Evet, bakın güzel oldu. O don örtüsü hava alıyor arkadaşlar. Problem zaten toprağın içerisinde. Bakacağız olacak mı olmayacak mı ama hazır türlere bakınca oluyormuş diye düşünüyorum. Evet, çünkü onlarda da böyle bir, nasıl diyor buna, ne deniyorsa artık, koruyucu mu? Bence olacak gibi arkadaşlar. Evet, birdenbire bu aklıma geldi dedim anca bunu böyle yapayım. Yani 2 hafta bunu beklettim, kuruttum, yok. Bir diktim. Toprakta yani ne olursa olsun, istediği kadar kuru olsun, olmuyor. Çürüme yapıyor. Onu koydum bakalım. Evet. Böylelikle bakalım inşallah kurtulmuştur. Çok nazen de nazik bir tür. Çok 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 güzel ama hemencecik buralardan ne yapıyor? Çürüme yapıyor maalesef. Evet. Onları da yine köklenmeye koydum arkadaşlar. Köklendirmeye. Fatma'dan gelen hediye anonium. Evet. Bunun kellesini düşürerek, çünkü ince uzun ya arkadaşlar, saksısı devriliyor. Kaç kere kırıldı. Yani bakın kaç yerden vermiş. Bakın her biri bir sukulent adayı. Bakın 2 tane buradan buralardan veriyor. Müthiş.
Evet. Buraya bakalım sarkaçlara. Evet, çilenin güzelliği maşallah. Buralarda yine farklı türler diktim. Evet. Güzel olmuşlar. Pulvinata zaten bakın yerlerden bile veriyor. Budamak da istemiyorum. Canım istemiyor arkadaşlar. O kadar çok var ki. Maşallah diyelim. Evet. Görüyor musunuz? Hepsi dolmuş. Hatta seyrek dikiyorum çünkü biliyorsunuz graptolarla baldiler ne kadar çabuk sürgün veriyorlar. Bakın hemen hemen doldurmuş. Evet, buraları şunu arkadaşlar tekrar yapıyorum. Evet, şöyle değişik değişik türleri buralardan geçirdim. Şimdi üstleri kaldı. Pembe grapto ağırlıklı yapacağım inşallah. Evet, şöyle bakalım. Evet, bunlar da çilek kurakları mıydı bunlar? Değil galiba. İşte diğerinden arkadaşlar demin gösterdiğimden onlar da oraya diktim. Onlar hep kök, şu değil de şu ikisi kök çürümesi, gövde çürümesi yapmıştı inşallah. Tutacaklar, köklendirdim çünkü. Oturalım da gösterelim. Evet, böyleleri görüyorsunuz maşallah. Renkleri subhanallah. Evet, bunlar da gerçekten burada köklenmeye başladılar arkadaşlar. Fas'tan getirmiş olduğum kaktüs. Seyrek diktim çünkü yani çok büyüyorlar. Her gün bir şeyler dikiyorum arkadaşlar buraya. Bakın şunun güzelliğine. Bu ananası da buraya diktim. Queen. Onu da oraya diktim. Şu hele çok büyüyor. Kaç kere başka yerlerden aldım getirdim. En sonunda orada karar kıldım.
Evet. Alttaki sukulentlerin durumları böyle. Buradan da bazen kesiyorum arkadaşlar. Saksılara ekliyorum. Özellikle pembeleri çoğaltacağım. Pembeler harika. Bakın bu daha yeşillisi ama bu mor oluyor tabii ki. Ama pembe daha farklı. Evet, var da bebek olarak var. Evet, şöyle bakalım. Nobele mıydı? Yo, yo, yo. Ay, unuttum ismini. Bakın bunu da getirmişim, buralara dikeceğim. Evet, çocuk bakıyorum arkadaşlar. Çocuk da hasta. Yani bende kalıyorlar. Kolay değil. Evet. Hiç böyle kucağımdan annesine bile gitmiyor. <laughs> Çocuklar beni seviyorlar. Annesi de diyor ki annen benim. <laughs> Ay dedim hiç merak etme, alacak değilim. Ya niye böyle? Gerçek mi söylüyor acaba? Şaka mı söylüyor? Onu da anlamadım. <laughs> Allah'ım. Hiç kol arkadaşlar fıtık var şey yani omuzumda. Yani o kaslar birazcık yırtılma var. Aa, çocuk geldi geleli o kadar ağrıyor ki. Ama kucağımdan inmek istemiyor. Başkasına da gitmiyor. Hele dedesini görecek değil. <laughs> Ya. O yüzden benim işlerim gördüğünüz gibi çok çabuk ilerlemiyor. Maalesef. <laughs> Bakın dikimlerdeyim. Böyle getiriyorum fırsat olunca. Dikiyorum, ne yapayım? Evet, bu kaktüsüm de tuttu. Çok şükür. Aman ne badireler atlattın sen. Bakın. Bakın. Yani düştükçe veriyor, düştükçe veriyor. Çok güzel. Bunu da kellesini aldım arkadaşlar. Evet. Bakalım verecek mi? Bakıyorum arada. Henüz bunda bir şey yok. Gelişme yok. Kellesi köklenmede. Aslında şunları falan şey yapsak, köklendirsek, bakın. Şu ikisini kesip aslında doğru. Öyle yapayım. Fırsat bulamıyorum ki arkadaşlar, ne yapayım. Bakın dolu yağdı. Bunları bile alamadım. Ama yeni geliyorlar, onları kapatırlar. Şunun tatlılığına.
Evet. Ay, şuna bayıldım. Şunun güzelliğine. Onu da dışarıya alayım. Biraz güneş alsın ama bu üstteki mika dediğim şey arkadaşlar bunlara çok güzel bir etki yapıyor. Renklendiriyor, büyütüyor. Şuraya bakın. Buraya almışım. Şuraya koyayım. Dikeceğim yeni saksıma. Bakın. Hep bebekten burası kendi bir yetiştirdiklerim. Morremler. Şu perle değil öbüründen. Red. Ay aklıma gelmedi arkadaşlar. Bakın bu da yapraktan. Super Bowl. Çok seviyorum onu. Suyu seviyor ama yaprakları seviyor. Gövdesi sevmiyor. Yani biraz yağmurda tutmak lazım. Devamlı devamlı çürüyebilir. Evet, oralara devam ediyorum arkadaşlar. Çıkardım. Oraya dikeceğim. Evet, böyle. Bugünkü videom, yani benden haberler bu kadar arkadaşlar. Başka da haber yok. Burayı devamlı. Evet, fıs fısımı zaten göstermiştim size. Çin'den geliyor, 5-6 tane almıştım. 3 damla damlatıyorsunuz yarım litre suya. Fıs fıslıyorsunuz. Hepsi çok güzel oluyor. Daha ne olsun, kolaylığı var. Evet, bunları da güzel diktim. Bunları ayırdım çoğaltmak için. Bayağı bir büyüdüler yani ayrıldıktan sonra. Bakın lilipetleri yine böyle. Büyüyorlar. Bakın şuna bakın, minima, minima. Şunun güzelliğine. Onu da şu sarkaçtan aldım. Oraya dikeceğim tekrar. Fırsat bulursam arkadaşlar. Evet. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere inşallah. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.